Ve birinci turdaki mücadelede Hikmet Nagihan arasındaki skor iki sıfır. Nagihan önde. Eğer Nagihan bunu kazanırsa yarı finale adını yazdıracak. Bu da demek oluyor ki Hikmet'in kesinlikle galibiyete ihtiyacı var. Hazır. Mücadele başladı. Hikmet ben ezberledim dedi. Nagihan da tamamladı. Nagihan bir daha emin olmak için geri döndü. Skor anlamında kredisi var. Hikmet şu anda ilerliyor. Süratle sıralama noktasına geliyor. Nagihan rakibinin arkasından şimdi sıralamaya gelecek. Son engelden de geçmesi lazım şimdi.
Bravo Nagi, bravo.
Hikmet doğru. Nagihan da doğru. Hikmet atış noktasına geldi.
Geldin Nagi, geldin. Sakin nefes.
Nagihan geldi. Ve arka arkaya atıyor iki isim de. Hikmet önde, Nagihan hemen peşinden geliyor resmen atışlarda.
Bir tanesi burada, birin yanında.
Nagihan uzakta var işte. Nagihan senin arada var bir tane.
İki birin arada.
Arada, arada.
üçe ikiler. Hikmet iki numaraya vurdu, düşmedi. Şimdi düşürdü. Nagihan isabet istiyor. Hikmet'in son bir küpü kaldı.
Al hepsini gel.
Bir tanesi arkanda.
Hikmet tekrar atış noktasına geldi. Nagihan, Hikmet. İkisi de kaçırmaya başladı. Hikmet. Ve birinci tur mücadelesinde Adem Nisa karşılaşmasındayız. Adem iki, Nisa sıfır. Hazır. Adem kazanırsa üst tura çıkacak. Nisa'nın devam edebilmesi için galibiyete ihtiyacı var. Ezberler. Adem tamamladı, Nisa da tamamladı. Adem merdivenleri açtı. Nisa az kalsın halkaya geçiyordu. Hatırladı, geri döndü. Hızlı bir mücadele oluyor. Nisa devam etmek istiyor. Bu sayıya ihtiyacı var. Adem bakalım neler yapacak rakibi karşısında. Adem doğru. Nisa yanlış. Nisa yanlış. Doğru. Geriye dönmeden sıralamayı değiştirdi.
Çok geride o.
Ve şimdi rakibin arkasından geliyor.
Nefesler.
Adem önde geldi atış noktasına, Nisa son engelde. Adem atışlarına başladı, isabetli. Bir numaradaki küplerini düşürdü.
İki numaradaki küpünü düşürdü. Bir tane daha var. Nisa atışlarına devam ediyor. Adem ikinci sırayı bitirdi. Nisa'nın hızlanması lazım derken Adem üç sıfırlık skorla bu etapta rakibini eleyerek yarı finale adını yazdırmayı başarıyor. Birinci tur mücadelesinde Ayşe Batuhan'a karşı bir birlik eşitlik var bu ikili arasında. Üç olan kazanacak ve hazır. İki isim de başladılar. Bakalım kim daha hızlı sıralamayı yapacak? Kim atışlar önce gelecek? Ayşe şimdi mekanizmayı açabildi. İlk çektiğinde olmadı. Birkaç kere zorladı. Batuhan başladı sıralamaya. Ayşe de geliyor. Batuhan doğru devam ediyor. Ayşe sıralamayı yapıyor. Ayşe yanlış. Yanlış. Batuhan devam ediyor. Şimdi doğru yaptı, Ayşe devam ediyor.
Uzat elini aşağıdan.
Batuhan atışları önce geldi. Ayşe engelleri geçiyor. Son bir engeli kaldı bu arada.
Bravo Ayşe. Haydi. Yok onda daha.
Batuhan ilk turdan eli boş döndü.
Haydi. İsabetli.
Ayşe atışlarda. Batuhan şimdi düşürdü. Ayşe yakaladı. Batuhan öne geçti. Ayşe yine yakaladı. Batuhan öne geçti. üçe ikiler küp sayılarında. Küpünü arıyor Ayşe. Batuhan düşürdü. Son bir küpü kaldı. Onu da şimdi düşürüyor.
Abi söylesenize biriniz ya.
Hayatım beraberdiniz. Sen küp ararken o döndü.
Hayır, nerede oldu?
Haftanın birinci dokunulmazlık oyunundayız. yedi kişi kaldı Survivor All Star iki bin yirmi ikide. İlk dokunulmaz kim olacak? Ve birinci turda Hikmet Nagihan mücadelesindeyiz. Nagihan iki, Hikmet bir. Hazır. Mücadele başladı. Hemen ezber noktasına geldiler. Hikmet tamamladı. Nagihan tamamladı. Sıralama önemli. Hız önemli. Nagihan merdiveni açtı. Hikmet geliyor, Nagihan geliyor. İki isim de hızlı. Ve küpleri sıralamaya başladılar. Hikmet doğru.
Hadi Nagihan, piyano mu çalıyorsun?
Nagihan da doğru.
Sakin nefes al, acele et. Atışlar yapma, atamadı.
Hikmet atışlarda, Nagihan atışlarda. Bakalım kim kazanacak? Hikmet bir küp önde. Şimdi Hikmet'in iki kaldı, Nagihan'ın üç.
Nagi öne eğil.
İsabet önemli. Hikmet mi Nagihan mı? Nagihan geldi atış noktasına.
Uzat.
Nagihan. Hikmet attı. Şimdi isabeti buldu Hikmet. Hikmet son küpünü de düşürüyor. Ve skoru iki ikiye getiriyor. Ve ilk tur mücadelesinde Batuhan Ayşe mücadelesi. Batuhan iki, Ayşe bir. Hazır. Eğer Batuhan kazanırsa turu geçecek. Ayşe kazanırsa eşitlik gelecek. Ayşe hızlı ezberledi. Batuhan emin olmak istedi. Ve Ayşe merdivenleri açtı, Batuhan açtı. Az farklı Ayşe önde, Batuhan hemen geliyor. Hızıyla burada eşitleyecek. Ayşe geldi, Batuhan geldi. Sırada renkler var. Ayşe'nin doğru. Batuhan da doğru yaptı. Yollarına devam ediyorlar. Oldukça ağır kapı mekanizmalarını
Evet, evet. İki tane alacağını birleştir, onun yanına koy.
yerlerine koydular. İki isim de atışlara süratle geldi. Batuhan önde, Ayşe yakaladı rakibini. Batuhan'ın iki, Ayşe'nin iki küpü kaldı. Eşitler ikiye iki kaldılar. İki numaralı küplerin tamamının düşmesi lazım. Batuhan Ayşe düşürdü. Batuhan vurdu düşmedi, Ayşe vurdu düşmedi. İnanılmaz atışlar. Batuhan! Ah! Tek kelimeyle iki isim de çok iyi bir performans ortaya koydu. Ve ilk turda kritik randevu diyebilirim. Hikmet ve Nagihan karşı karşıya geliyor. Skor iki iki. Bu oyunda bir isim dokunulmazlığa veda edecek. Bir isim turu geçecek. Hazır. Mücadele başladı. Haftanın birinci dokunulmazlığında bu ikiliden hangisi turu geçmeyi başaracak? Hikmet Nagihan karşılıklı mekanizmaları açtılar. Süratle merdivenleri açacaklar. Nagihan açtı, Hikmet açtı. Ve sürünmeden çıktıktan sonra hızla sıralamaya başlayacaklar. Hikmet yerde sıralamayı yapıyor. Hikmet doğru. Nagihan doğru. Kusursuza yakın bir mücadele izliyoruz. Tur sayısı kimden gelecek? Hikmet geliyor, Nagihan geliyor. İki isim de sürünmede.
Bakalım atışları kim daha önce bitirecek? Hikmet ilk atışını kaçırdı.
Bravo.
Nagihan düşürdü. Hikmet düşürdü.
Öndesin. Aynısınız. Bravo. Bir daha.
Nagihan vurdu düşmedi. Hikmet düşürdü.
Sakin bir daha.
Nagihan vurdu yine düşmedi.
Nagi bir daha. Birini orada. Evet. Sakin ol. O ikiye geçti galiba.
Ve Nagihan ikinci sıraya geçti.
Evet. Şimdi aynısınız. Evet.
Nagihan öne geçti. Hikmet vurdu düşmedi. Şimdi yakaladı rakibini Hikmet.
Beraberesiniz.
Dön.
Al gel.
İkisi de berabereler, omuz omuza bir çarpışma. İki küp kaldı. Nagihan öne geçti. Hikmet atarsa yakalar. Nagihan!
Yes! Bu! İşte bu kızım sana gelsin.